Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. İkizler Burcu'nu 21-28 Ocak haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Keyifli güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun arkadaşlar. Bakalım bu hafta neler çıkmış falınızda. Şöyle bir falınız var. Burası iş arkadaşlar. İş aynı zamanda mal konuları biraz aktif bu hafta. Elinizde bir mal var ama sıkıntı yaşadığınız bir malınız var. Telefon görüşmeleri devamlı yapmışsınız. İşten başlayalım ya da maddi kaynaklar dediğimiz alandan başlayalım. Şimdi maddi kaynaklar dediğimiz alan sadece çalışanlar için değil tabii ki. Çalışmayanlar için de cebinizdeki para, hanenizdeki parayı ifade eder. Ya da bir mal varsa, bir miras konusu varsa bunlarla alakalı konuları da aslında ifade eder. Şimdi bu hafta için pazartesi günü sanki bir kişi sizi ayaklarınızdan tutmuş, bulunduğunuz yerden gitmemeniz ya da uzaklaşmamanız adına çekiliyor. Bu iş yerinde bir kişinin size tutması gibi düşünün ya da parasal konularla alakalı harcayacağınız bir meblağı harcatmamak adına yapılan bir tutma görselinde çıkıyor. Burada arada bir mevzu, bakın gene buradaki mevzuya baktığım zaman bir mal görseli ya da bir bina mı diyeyim, bir arsa mı diyeyim, bu konular var. Belki mesleki olarak da olabilir ama burada bir çekişme var. Siz sanki bırak beni gideyim diyorsunuz, o taraf tutmuş sizi çekeliyor. Ve üstünde de aslında pazartesinin ana konusunun bu olacağı, burada sizin kafanızın üstünde uzayan giden meseleler olduğu, öbür tarafında aslında sizin ayaklarınıza kapanmış gibi, çünkü ayaklarınızı tutmuş ama ayaklarınızda kapanmış gibi yapma etme ne olur dur der görsellerinde çıkıyor. Şimdi burada eğer ki siz buradan bağı koparıp gitmeye kalkarsanız, bakın şuradaki şu görsel, salı günü çünkü bir küfe var. Doğru söyledim, küfe var. Yani aslında parasal bir mevzu, sıkışma yaşanmış, bir malla alakalı konu ama sisli puslu bir alanın içerisinde. Yani böyle elinizi atıyorsunuz, elinizde kalıyor sanki. Beklentiler ya da yapılması gerekenlerle alakalı zor bir döngüyü gösteriyor bize. Salı günü özellikle işinizde de parasal konularda da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hatta şunu söyleyeceğim. Eğer bir arsa, bir ev, şu bu satışı ya da alışı varsa çok dikkatli olun. Çünkü burada kafanızda olan konularla elinizde olanlar çok farklı.
Yani siz kafanızda iyi şeyler düşünürsünüz ama elinizde duran mevzuda biraz sıkıntı var, ağırlık var bunun üzerinde. Ve burada konuştuğunuz bir kişi anca size destek olabilir. Burada iş ya da parasal konularla destek alabileceğiniz, fikir alabileceğiniz bir kişiden destek alırsanız eğer bu döngüyü daha rahat atlatırsınız. Görselleri var. Bir şeyi size yaptırmamaya çalışıyorlar. Siz inat etmişsiniz, yapacağım diyorsunuz. Salı gününüz çok karışık. Burada destek alacağınız kişiler var. Çözer misiniz? Çözebilirsiniz ama burada dediğim gibi bakın yalan, dolan, dolandırılma gibi konulara da dikkat edin lütfen. Çarşamba gününüz sakin. Perşembe günü T harfi var arkadaşlar. Trabzon'un T'si. Bu bir kişiyle yapacağınız tartışmayı da ifade eder. Bir, kalabalık bir alanda bir kişiyle anlaşamamayı da ifade eder. Burada böyle dalgalı bir denizin içerisinde yüzmeye çalışır gibi çıkıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Yani biraz mücadele, mücadele. Bakıyorum sırtınızda yükler, kişisel yükler. Elinizi bir konu, bir kişiyle alakalı duruma atmışsınız ve burada bir bilinmezliğin içerisinde ne yaparım, ne ederim diye düşünüyorsunuz. Şimdi buradaki görsel haneye çok yakın olduğu için hanenizdeki maddi konuların sırtınızda yük ettiği ve bu konularla alakalı ne yapsak da çözsek dediğiniz bir cuma günü de olabilir. Çünkü çarşamba, perşembe neredeyse dalgalı bir deniz diyebileceğim bir alan. Cuma günü de çözmeniz gereken konular genelde biraz aileye yakın çıktığı için, elinizi oraya doğru uzattığınız için ailesel konularla alakalı maddi para harcama durumlarınız söz konusu olabilir. Hafta sonu gruplar arasında görünüyorsunuz. Hani bunu da zaten diyorum, günümüze göre bir alışveriş merkezi bile bir gruptur insanların arasında. Para harcayacaksınız. Sırtınızda iki kişi sizden beklenti içinde çıkıyor. Şimdi aile konusu bu hafta biraz karışık. Neden karışık? Bir bilinmezlik var bir kere. Kişilerin farklı düşüncelerde olduğu bir konudan dolayı tartışma yaşanabilir. Pazartesi itibariyle dışarıdan sanki böyle yakın aile mi diyeyim ben buna? Hasta birisi var sözün özü aslında. Hani sizin anneniz, babanız, kardeşiniz, işte amcanız, dayınız ya da eşinizin yakın birileri ama bir hastalık sorunu var. Ve bununla alakalı git gel yapabilirsiniz ya da telefonlaşabilirsiniz. Kısa yol görselleri var ama biraz takıldığınız bir görsellerde çıkıyor. Çünkü orada bilinmezlik görselleri de var. Çarşamba, salıyı atlıyorum çünkü pazartesi salı bu konularla uğraşacaksınız görünüyor. Çarşamba sanki böyle kanatlarınız var da bir yere uçarak gitmek istiyorsunuz gibi bir görsel çıkmış burada. Bir kişi kulağınıza geliyor, bir şey söylüyor, sizin canınızı sıkabilir bu söylediği şey. Bu kişi de böyle, söyleyen kişiyi de tarif ediyorum şimdi. Çok hareketli, hızlı konuşan, elleriyle konuşan bir kişi olarak çıkıyor.
Sağlık sorularına bu hafta dikkat edin. Ailede sağlık sorunu olabilir. Çevrenizde sağlık sorunu olabilir. Gene aynı işareti görüyorum. Hatta dediğim gibi pazartesi, salı uğraşırsınız dedim ama çarşambaya atladım. Perşembe günü gene aynı konularla uğraşabilirsiniz. Bu haftanız özellikle salıdan sonra çarşamba, perşembe, cuma karışık arkadaşlar. <laughs> Şimdi tatil zamanı da ya, evde acaba çocuklar mı etrafı <laughs> karıştırıyor bu kadar diye düşünüyorum. Hani bir sağlık sorunu olacak, onunla mı uğraşacaksınız diye düşünüyorum. Bu karışıklığın içerisinde çünkü şey görselleri var. Sırtınızda bir kişi, ayağınızda bir kişi, elinizde bir kişi, sanki burnunuzun üstünde bir kişi. Hani böyle devamlı insanlarla iç içe olduğunuz bir döngüde görünüyor aslında. Hanenin bu haftaki aslında bize sunduğu cevap ya da soru diyeyim ben. Bol bol karışıklığın insanın olduğu döngüler. Haber alırsınız, haber gönderirsiniz, plan yaparsınız. Hani altlı üstü çalışan çok konu var. Bu haftanız bence aile konuları olarak biraz yoğun. Bu ilişkiler olarak, yani ikili ilişkiler olarak değerlendirecek olursam karşınızdaki kişiyle görüşme ve konuşmalarda karışıklık yaşayabilirsiniz. Yani planlar farklı olabilir. Görüşmekten çok bulunduğunuz alanda mücadele edeceğiniz görselleri var çünkü. Bu evde mücadele etme, ev çevresinde, hanede mücadele etme anlamına da gelebilir arkadaşlar. Zaten bence öyle geliyor. Hafta sonu yol planları var. Yola gitme, kısa yol görsellerinde çıkmış. Hatta virgül koyduğunuz, plan yaptığınız bir konunun hafta sonu aktif olması gibi bir durum var. Ama bu hafta biraz şey var. Hani haftayı toparlamak için uğraşacaksınız. Hani bazen olur ya, bugün yapmanız gerekenler yarına kalır. Bugün ve yarın yapmanız gerekenler öbür güne kalır gibi düşünün. Öyle bir şişme durumu, hani işlerin yükselmesi, bir yere bir güne toparlanması gibi bir durumda olabilir. Bakalım buradan güzel şeyler çıkar zaten. Bayılıyorum şöyle tamam <laughs> şöyle çıkmasına. Gördüğünüz gibi temiz, misler gibi. Aile konularında dediğim gibi bazı konular, mücadeleler, işte yola gitmeler, yoldan gelmeler gibi durumlar söz konusu olabilir. İş konularında parasal anlamda bir es verme durumunuz olabilir. Planlanan paranın o gün değil de daha sonraki günlerde gelmesi gibi bir durum olabilir. Bu durum haberle birlikte, bir haberle birlikte para harcamanızı da onun yanında getirebilir diyebiliriz. Aslında da bu gördüğünüz gibi diyecek de çok fazla bir şey yok. Gördüklerim arkadaşlar bu şekilde. İyi dediğim, kötü dediğim her şey vardı falımızda. Ama ben iyi dediklerimi bize alıyorum, kötü dediklerimi de evrene gönderiyorum. Güzel dediğim, iyi dediğim şeyler önünüze düşsün, yolunuzu aydınlatsın. Güzel bir hafta geçirin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için, yorumlar yaptığınız için de çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya burcunuzun kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.